iki bin yirmi beş Y K S sorularının benzerleri bu deneme sınavında olacak. Sakın kaçırma. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Önemli bir bilgilendirme yapacağım. iki bin yirmi beş Y K S tayfaya ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca özel eğitim içeriklerinden de yararlanmak için kanalımıza katılabilirsiniz. Haydi başlayalım. Bildiğiniz gibi daha önce birkaç kez açıklamalar gelmişti. Y K S hazırlıkta M E B kaynaklarını ana kaynak olarak dikkate alın şeklinde. Hocam bu açıklamaların ne önemi var diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar artık Y K S sorularını ÖSYM ve M E B birlikte ortak hazırlıyorlar ve burada M E B yayınlarındaki soru tarzları, soru tipleri çok önemli hale geldi. Benzer sorular Y K S'de karşınıza çıkabilir. Bu sene Milli Eğitim Bakanlığımız yapay zekanın yönettiği MEBİ uygulamasını öğrencilerin kullanımına açtı ve bu platformda bu sene üçüncüsü yapılacak olan T Y T, A Y T ve yabancı dil Türkiye geneli deneme sınavları altı on iki Ocak tarihlerinde gerçekleşecek. Önemli bir sınav, hem katılımcı sayısı açısından önemli hem de iki bin yirmi beş Y K S'de karşınıza çıkabilecek soru tarzlarını bu deneme sınavında görebilirsiniz. Sınava on bir on ikinci sınıf ve mezun öğrenciler katılabilecek. Bu da sizin akademik durumunuzu Türkiye genelinde görmenizi sağlayacak. Yaklaşık olarak ben en düşük beş yüz altı yüz bin civarında bir katılım olur diye bekliyorum. Siz akademik durumunuzu bu beş yüz altı yüz bin rakibinizin içinde ve Türkiye genelinde göreceksiniz. Bir nevi Y K S provası diyebilirim. Katılmayı ihmal etmeyin. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.